Asgari ücret zammı hesaplama 2024, asgari ücrete ne kadar, yüzde kaç zam gelecek? Asgari ücrete 2024 Ocak ayında yapılacak zam için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan son dakika açıklamaları geldi. Bakan Işıkhan, ekonomi yönetiminin ilk gündeminin asgari ücret zammı olduğunun altını çizerek bütçe çalışmalarının başladığını duyurdu. Yıl sonuna yaklaşılmasıyla birlikte Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları için nefesler tutulurken hükümetin yeni yılda yapılacak zamlar için oluşturduğu zam takvimi de kamuoyuna duyuruldu. Peki 2024 Ocak brüt ve net asgari ücret ne kadar olacak? Detaylar haberimizde. Asgari ücret zam tahminleri 2024, Ekim ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla milyonlarca asgari ücretli vatandaşın beklediği 2024 zammında tablo netlik kazanıyor. Merkez Bankası, son açıklamasında yıllık enflasyon beklentisini %68,01 olarak duyururken 4 aylık enflasyon farkı %29,41 olarak hesaplandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise yeni yılda emekliye, memura ve asgari ücrete yapılacak zam takvimini ve çalışmaların detaylarını paylaştı. İşte son dakika açıklamaları ve asgari ücret zam senaryoları. Ana gündem asgari ücret zammı. 2023 yıl sonu yaklaşırken ekonomi yönetiminin gündemi ilk olarak asgari ücret olacak. Aralık sonunda yeni ücretin belirlenmesi sonrası sıra emekli maaşı ve memur zammı ile en düşük emekli maaşı düzenlemesine gelecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ocak zammı için bütçe çalışmalarını gerçekleştirirken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise teknik çalışmayı yürütüyor. Bakan Recep Tayyip Erdoğan, emekliler için bütçe sınırlarının sonuna kadar zorlanması talimatını verdi. Yeni ekonomi yönetiminin göreve gelmesiyle beraber mali disiplin ve enflasyonda yol haritası belirlendi. OVP'nin Türkiye yüzyılının ekonomik temellerini atması ve mali disiplin konusunda yol haritasının çizilmesi sonrası emekliye zam düzenlemesi öncelikli gündem haline aldı. 2024 asgari ücret toplantıları ne zaman başlayacak? Asgari ücret için büyük bir merakla asgari ücret toplantıları bekleniyor. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, 20 Kasım'dan sonra asgari ücret görüşmeleri ile ilgili yeni bir komisyon kurulacağını belirtti. Hükümetin zam takvimi. Aralık ayında yeni asgari ücret için 4 toplantı gerçekleşecek ve uzlaşma usulü tutar belirlenecek. Ocak ayı başında TÜİK Aralık ayı enflasyonunu duyuracak ve 6 aylık enflasyon oranı netleşecek. 6 aylık enflasyon oranlarıyla memur zammı ve refah payı hariç emekli zammı belli olacak. Refah payı ile en düşük emekli maaşı için çalışma Başkan Erdoğan'ın onayına sunulacak ve meclis süreci başlayacak. 2023 asgari ücret toplantısı ne zaman yapıldı? 2023 yılına girerken belirlenen 2023 asgari ücret zammı için kurulan komisyon, ilk toplantısını 7 Aralık 2022 tarihinde yaptı. 7 milyon vatandaşı doğrudan ilgilendiren asgari ücretin belirlenmesi için geçtiğimiz sene yapılan toplantıların tarihleri şöyleydi.